Arkadaşlar GND Garage'dan herkese merhabalar. Konuk aracımız bir W206 Mercedes C-Class'ın yeni versiyonu 2023 model bir Mercedes C serisiyle sizlerle birlikteyiz. Aracımız, arkadaşımız aracı dolu paket olarak almış fakat Burmester ses sistemsiz almış. Zaten Burmester ses sistemi de dahil sistemlerde genelde bu araçlarda biraz daha ses sistemi zayıflığı var. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu aracımız söylediğim gibi dolu bir araç fakat görmüş olduğunuz gibi ne Burmester tweeterlarımız ne Burmester kolon kapaklarımız vesaire hiçbir şey yok. Eder değer ölçütüne baktığınız zaman artık bu tarz araçlar oldukça değerli. Yani 2 milyon üzerinde araçlar. Ve bu tarz bir araca binerken de tabii ki ister istemez insan içerisinde çok daha net ve kaliteli bir ses dinlemek istiyor. Biz bu araca Match'in ses sistemini kuracağız. Hem aracımızın işte gerek kolonlarını gerek işte tweeterlarını yine ışıklı Burmester kapı kapaklarını vesaire uygulamasını sağlayacağız. Müşterimizin yine araç söküldükten sonra isteğine göre yalıtım işlemini ve başka istenen bir şey, vakum kapı gibi işlem varsa bunlara da devam edeceğiz. Şu an için ses sistemini de kararlaştırdık. Birlikte ses sistemi kararı aldık. Aracımıza başlayacağız. Burada yapılan işlemde çok önemli bir nokta var. Aracımız yeni nesil zaten ve garantili bir araç. Aracımıza kesinlikle kesme, biçme, delme işlemi olmayacak. Soket yapısından tutun da aracın tüm noktalarına kadar orijinal bir şekilde işlem sağlanmış olacak. Ses ayarı yapıldıktan sonra da müşterimize teslim edilecek. Aracı ses ayarı yaptıktan sonra ve montaj yapıldıktan sonra tekrardan sizlerle olacağım. Hem sesi birlikte dinleriz, sesin netliğine vesaire karar vermek açısından daha doğru bir karar almış oluruz. Şimdi araca başlıyoruz. Aracımız sizlerle. Arkadaşlar 206 aracımızı devam ediyoruz. Şimdi aracımızın ilk aşaması olarak aracımızın kapı döşemeleri vesaire söküldü. Şimdi ilk katman olan yalıtıma başlayacağız. Yalıtımda 3 farklı malzeme kullanacağız. Şöyle bahsedeyim. İlk katmanımızda CTK Standart Pro şeklini kullanacağız. 1.8 milim kalınlığında bir malzeme. Onun haricinde daha sonrasında yine bir üst katmanında süngerimsi malzemeyi kullanacağız. Ve kapı döşemesinde de yine hafızalı sünger kullanacağız. Yani 3 katmanlı bir şekilde işlem sağlanmış olacak. Bu sayede yani bu saç sesinin yerine daha tok, daha işte sesimizin çarptığı zaman karşıdan daha dolu bir ses gelme işlemi sağlanmış olacak. Hem aracımızın dış etmenlerdeki olan ses çıkışlarını, yani bize gelen sesleri azaltacak, hem de aracımızın içerisindeki sesi bizim için daha iyi muhafaza edecek. İlk katman olarak yine burada ilk aşamada mesela bu yeni bir araç ama tabii ki cam kirleri vesaire var. Bu aşama temizlenecek. Temizlendikten sonra aşamalara başlanacak. Yaparken tekrardan sizleri çekeceğiz. Ha bu arada araca vakum kapıda yapacağız. Bu işlemler için devam ediyoruz.
Aracın ilk katmanı olan görmüş olduğunuz gibi yani ziftli malzemenin CTK Standart Pro'nun uygulaması gerçekleştirildi. Burada komple bir yalıtım sağlandı. Burada gerek kapı direklerine kadar görmüş olduğunuz gibi işlemi sağladık. Şuradan baktığınızda zaten diğer kapılara göre şu an tokluğu vesaire görebiliyorsunuz. Tabi bunun üzerine diğer etmenler devam edecek. İlk etmeni görmeniz için sizlerle paylaştım. Buradaki mevzu sadece araçta ses sistemi yapılacağı için değil. Aynı zamanda müşterilerimizin birçok şikayeti olan dışarıdan çok fazla ses alması gibi etmenleri de etkileyen, fazlasıyla engelleyen bir sistem. Araca komple uygulanabileceği gibi dört kapı ve yine burada çamurluk işlerine de uygulandığında ciddi bir oranda dışarıdaki sesin azalmasını sağlıyor biz araçlarda. Biz ses sistemi yapacağımız için zaten öneriyoruz ama diğer araçlarda da dediğim gibi dışarı sesi, özellikle mesela yeni nesil araçlarda Passat B8.5 kasaları olsun, Honda Civic'lerin yeni kasaları olsun veya eski kasaları fark etmiyor. Bu araçlarda veya diğer gruplarda, Mercedes gruplarında dahi ihtiyaç duyduğunuz bir sistem, işleme devam ediyoruz. Arkadaşlar kapıdaki son katımıza geldik. Yani kapı derken saç kısmındaki son kata geldik. Bundan bir sonraki işlem zaten Wavefix dediğimiz yani hafızalı süngerin uygulamasına geçeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi yine genelde zaten yapmış olduğumuz işlemlerde mümkün olduğu kadar sadece yani kalıp halinde koyup ekstra olarak açıkta kalan yerler olursa buralara parça kullanıyoruz. Yani parça kullanmamak asıl hedefimiz. Bunun da sebebi şu: gerek işte ses süzmemesi, yani ses süzmesi olmaması için mecburen malzemeyi tek amaçlı kullanmak ve daha verimli bir şekilde kullanmak mümkün kılıyor bize. Yani normalde bu işlemleri yapan arkadaşlar genelde parça parça işlerine daha kolay geldiği için koyarak ve parça sarfiyatından da kaçarak, çünkü böyle yaptığınız zaman daha çok malzeme kullanmanız gerekiyor. Daha işte fazla işçilik yapmanız gerekiyor. Ama diğer türlü yaptığınız zaman elinizdeki kalan parçalardan bile birçok insan kapı yapabilir. Görmüş olduğunuz gibi burada bir bütün parçamız var. 2-3 tane de kenarlarındaki parçamız var. Bu kadar. Kapımız tamamlanmış şekilde. Sonra şimdi bir sonraki etmen olan buradaki işimiz bitti. Kapıya geçeceğiz. Kapıda da havzalı süngeri kullanarak bu kapıyı bitirmiş olacağız. Yani toplamda bu araç için kapısında 3 kat yalıtım işlemi sağlamış olacağız. Arkadaşlar herkese merhabalar. Konuk aracımız yeni nesil bir C serisi W206 kasa kodlu aracımız. Bu araçla daha önce bir video çekimi sağlayamamıştık. Aracımızın hem zamanı varken hem de araca yapmış olduğumuz birçok sistem varken sizlere bahsetmek istedim. Öncelikle biliyorsunuz ki bu araçlarda Burmester ses sistemi olmayan araçlar çok zayıf bir ses sistemiyle gelmekte ve içerisinde de işte belli başlı boşluklar olmakta. Bunun haricinde C kasalarda vakum kapı işlemi yok ama kapıları biraz ağır olduğu için vakum kapı işlemine ihtiyaç var. Haricinde biz bu araca ses sisteminin yanı sıra bir de aracımıza yalıtım işlemi sağladık. Yalıtım işleminin yine detaylarını Berkay ufak ufak gösteririz neler yaptığımızı eski çekmiş olduğumuz videolarda.
Şimdi bu araçlarda arkadaşlar yalıtım olmadığında yapılmış olan ses sisteminin herhangi bir manası tabii ki var ama yani ses kaybımız da oldukça fazla. Biz bu araca kapılarına 3 kat yalıtım işlemi sağladık. Kapılarımız hem çok daha tok hem de bununla birlikte sesimizi daha iyi içeride tutabilmek için yalıtım işlemi sağlanmış oldu. Haricinde aracımıza Burmester yeni nesil tweeter'lar, alt kısımda yine Burmester kapaklar ışıklı bir şekilde aracın ambiyansına uygun bir şekilde tasarlandı ve uygulaması gerçekleştirildi. Burada yine görmüş olduğunuz gibi vakum kapı işleminde de aracımız orijinal sisteminde herhangi bir kesme biçme delme işlemi olmadan soketi soket yardımıyla vakum kapı işlemini de sağlamış olduk. Aracın üzerindeki ses sisteminden de biraz bahsetmem gerekirse araca matching ses sistemi uygulamasını sağladık. 10 kanal DSP'li bir amfi, koaksiyeller, komponentler, koltuk altı baslarıyla birlikte, ayak altı baslarıyla birlikte işlemleri bitirmiş olduk. Aracın ses ayarını yaptık. Aracımızın şu anda hem yapmış olduğumuz eklentiler sayesinde hem de 10 kanal DSP'li bir amfi sayesinde çok daha iyi, hatta Burmester'ın bir tık daha üzerinde bir ses sistemine sahip olmuş olduk. İsterseniz aracın içerisine geçelim. Bir ufak ses dinleyelim aracın içerisinden de neler yaptık biraz da orada bahsedelim. Aracımızı çalıştıralım. Burmester tweeter'larımız devreye girdi. Burada Burmester'ın tweeter'ların içerisinde de yine kullanmış olduğumuz komponentlerin içerisinde kullandık. Hem ses düzenimizin çok daha iyi olabilmesi için hem de yapılan senkronizasyonda, yani ses ayarında komponentlerin ayar noktası çok önemli olduğu için tweeter'larımız orijinal yine matching sistemi var üzerinde. Aracımız arkadaşlar bitti. Yapılan işlemde amfimiz yine ayağımızın altında, orijinal yerinde 10 kanal bir DSP'li amfi var. Görmüş olduğunuz gibi aracın üzerinde hiçbir şey yok. Orijinal yine amfi soketi kullanıldı. Aracın kendi elektronik sisteminde herhangi bir şekilde işlem yapılmadı. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi tabii ki size birkaç tane ses dinlettireceğim. Kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çok net bir ses aralığına sahip oldu. Normalde direkt işlemci üzerinden de dinleyebiliriz fakat müşterimizin geldiğinde telefonunu netlemek için şimdilik biz kendimiz bağlantı sağlamadık. Buradan size bir şarkı deneyelim istiyorsanız, onun üzerinden bakalım. Telif yememek için aslında farklı bir şarkı denemek istiyorum fakat yine de bazı sesleri duymanız gerekmekte. Buradan devam edelim istiyorsanız.
Some people tell me seems like a fantasy, but it might require some love and desire, something to cover me. There's never a guarantee that loving is so easy. Some may define it as sugar and rum, but it's not just a spice.
Ses sistemindeki arkadaşlar en büyük etmenlerden bir tanesi sesin yüksek, çok şiddetli olması değil, sesin ayarında ve sahne ortamının düzgün bir şekilde ayarlanması. Araçta şu anda oldukça iyi ve muazzam bir sahne var. İşlemcinin üzerinde, yani Bluetooth'ta işlemciye bağlanıp ses dinlediğinizde ses seviyemiz tabii ki daha yukarıda ve daha net, ama biz şu anda aracın Bluetooth sistemi üzerinden ilerliyoruz. Yine bu ve benzeri şarkılarda sesin ve arabada oturduğunuz noktada, özellikle arabada olmuş olduğumuz noktada sesin çok net bir şekilde size ulaştığının farkına varacaksınız. Biliyorsunuz ki bu arabaların başlangıç seviye sesleri oldukça yani kötü diyebiliriz. Çünkü arabamızın normalde eder değer ölçütündeki rakamlarında oldukça pahalı bir araç, artık lüks bir araç ve ses sisteminin bu kadar basit olması da tabii kullanıcı için biraz dezavantaj. Biz aracı daha hem verimli, daha güzel bir hale getirdik. Hem de bu yeni nesil ambiyans ışıklarıyla beraber çok daha keyifli, çok daha güzel bir iç dizayna sahip olmuş oldu. Ses sisteminden maalesef daha fazla bahsedemeyeceğiz. İşte gerek telif hakları gerek diğer sebeplerden ötürü. Bu şekilde bir ses sistemi uygulaması sağladık. Kapı yalıtımlarıyla beraber yine muazzam bir şekilde şu anda hem kapılarımız çok daha tok, hem işte vakum kapı, hem de işte sesin direkt bize ulaşması gibi etmenler daha önemli olduğu için bütün sistemi organize ettik, araca uyguladık.